Arkadaşlar selamünaleyküm. Ülkemizi ilgilendiren dünyanın dört bir yanındaki gelişmelerle birlikteyiz. Önce başlıklar. Altay tankının seri üretimi için yeni hamle. Yunan çıldırdı. Miçotakis'ten Ege'de on iki mil tehdidi. Bakan Akar, çok önemli gelişmeler olacak. Donald Trump, başka bir şekilde geri döneceğiz. Yunanistan'da cephe hattına gidecekler isyan başlattı. Afrika'da Fransa ve Çin istenmiyor. Gözler Türkiye'de. Eski Kosova Başbakanı Arnavutluk'la birleşebiliriz. Suriye rejimi ve İsrail gizlice masaya oturdu. Almanya ile yapılan anlaşmalara rağmen motor ve güç grubu ithalatının yapılamaması yüzünden seri üretimine bir türlü geçilemeyen Altay tankı için Türk ve Alman Dışişleri Bakanlarının görüşmesinde önemli bir gelişme yaşandı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun savunma sanayi ile ilgili Almanya'dan ithal edilemeyen ürünlerin listesini Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas'a verdiği öğrenildi. Listenin içinde en önemli kalem olarak da Altay tankının motoru ve güç transfer sistemi yer alıyor. Tank motoruna vize çıkması durumunda seri üretimin başlaması planlanıyor. Otokar'ın iki bin on yedide prototipi hazırlamasının ardından ihale sürecinin sonunda seri üretim sözleşmesi B M C ile imzalanmıştı. İlk planda iki yüz elli Altay tankının üretilmesi hedeflenirken ilk etapta Alman firması M T U motorunun kullanılması planlandı. Güç paketi ve aksamlar Almanya'dan alınacaktı. Ancak Türkiye'nin Suriye'de yürüttüğü harekatlar nedeniyle adı konmamış bir ambargo uygulandı ve motor satışı çeşitli bahanelerle ertelendi. Bakanların görüşmesinde gündeme gelen konu çözüme kavuşması halinde tankın seri üretimi için engel kalmayacak. Üretim aşamasına paralel olarak yerli motor geliştirme projesi de yürütülecek. Öte yandan Yunan medyasında bu gelişme Almanya Türkiye'yi Yunanistan'a karşı silahlandırıyor ifadeleriyle paylaşıldı. Almanya Altay tanklarının motor sevkiyatına ilişkin olarak Türkiye ile silah ambargosunun kaldırılması ile ilgili yeni bir plan hazırlıyor diyen Yunan medyası, Almanya'nın her şeyi Türkiye'ye vereceğinin bir göstergesi olarak dün akşam Heiko Maas'ın Alman medyasına verdiği demeçte Türkiye ile geçen yılki zorlu görüşmelerden çıkmanın tam zamanıdır sözlerini hatırlattı. Bu sözler Kıbrıs'ta Alman tanklarının varlığına izin veren ve şimdi bir saldırı hattı olacak olan Yunanistan-Türkiye sınırında Ankara'nın modern tanklar inşa etmesine yardım etmeye hazırlanan Alman iş adamlarına yönelik ince mesajlar ifadeleri kullanıldı. İyon Denizi'nde karasularını altı milden on iki mile genişleten Yunanistan bu planı Ege'de de uygulayacağının sinyalini verdi. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, ülkesinin İyon Denizi'nde karasularını genişletme politikası ile ilgili yaptığı açıklamada, Batı karasuları sınırları genişletmek Yunanistan'ın hakkı. Bu doğu sınırlarımız için de bir mesaj niteliği taşıyor ifadelerini kullandı. Mitsotakis, ülkenin topraklarını diğer ülkelerin topraklarını ilhak ederek değil, uluslararası hukuka göre genişleteceklerini söyledi.
Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias da dün parlamentoda benzer ifadeler kullanmıştı. Başbakan Mitsotakis'in aylar öncesinde Girit'te karasularının genişletilmesi konusunda görüş belirttiğini anımsatan Dendias ve tabii ki Girit, Girit'in doğu tarafını da kapsıyor. Girit'in doğusunda da karasularımızı genişletmeyi planlıyoruz demişti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Yunanistan'ın Ege'de karasularını genişletmesini savaş sebebi sayacağını içeren bir bildiriyi bin dokuz yüz doksan beşte oy birliğiyle kabul etmişti. Irak'a yaptığı resmi ziyaret sonrası açıklamalarda bulunan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, önümüzdeki dönemde Türkiye-Irak, Türkiye-Erbil işbirliği terörle mücadele konusunda çok önemli bir takım gelişmelere sebep olacak diye konuştu. Terör ve güvenlik uzmanı Abdullah Ağar, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın Irak'a düzenlediği ziyarete ilişkin çarpıcı değerlendirmelerde bulundu. Ağar, mesele sadece Sincar meselesi değil, Irak ve Suriye arasındaki sınır güvenliği meselesi değil. Türkiye'nin topyekün terörle mücadelesine Irak merkezi hükümeti ve bölgesel hükümetinin dahil edilmesi meselesidir ifadelerini kullandı. Türk heyetinin Erbil ziyaretine ilişkin Barzani'ye terörle mücadele et, her türlü desteği vereceğiz mesajının verilmiş olabileceğini ifade eden Ağar, Irak'ın kuzeyindeki harekat alanımızı bahardan itibaren genişleteceğiz. Sincar operasyonuna Türkiye artık müdahil oldu. Türkiye müşterek veya bağımsız harekat da olabilir. Bölgeye nokta operasyonları yapacaktır dedi. A B D'nin Biden başkanlığındaki yeni yönetiminin Türkiye'nin üniter yapısını tehdit eden P K K Y P G'yi desteklemekten vazgeçmelerini ümit ettiğini ifade eden Ağar, Türkiye'nin terörle mücadelesinden değil A B D, dünyanın tüm süper güçleri bile bir araya gelse vazgeçmesi mümkün değildir ifadelerini kullandı. A B D Başkanı Donald Trump başkanlık süresinin dolmasına saatler kala helikopterle Beyaz Saray'dan ayrıldı. Helikopterle Maryland'deki Joint Base Andrews askeri üssüne giden Trump, burada düzenlediği basın toplantısında herkese teşekkür ederek bir şekilde geri döneceğim dedi. Trump'ın ifadeleri ülkede olay oldu. Trump daha sonra başkanlık uçağı Air Force One ile Joe Biden'ın yemin törenine katılmadan Florida'ya uçtu. Öte yandan yeni A B D Dışişleri Bakanı Tony Blinken, Türkiye'nin bir NATO müttefiki olarak S dört yüzün Rusya'dan satın alınması ile ilgili eylemlerinin kabul edilemez olduğunu söyledi. Hatta Blinken'in bu konu için daha fazlasını yapacağız dediği öne sürüldü. Türkiye'ye yönelik Ege ve Doğu Akdeniz'de büyük provokasyonlara imza atan Yunanistan'da büyük bir kriz patlak verdi. Yunanistan'da zorunlu askerlik süresinin bir yıla çıkarılmasına tepki gösteren gençler, geleceğimiz ipotek altına alınıyor dedi. Muhalefet ise kararı manipülasyon diye niteledi. Ege ile Akdeniz'in doğusunda gerilimlere sebep olan Yunanistan'da zorunlu askerlik süresinin dokuz aydan bir yıla çıkmasına gençler ateş püskürdü. A B ülkelerinin tümünde yaygın haberler yapan Euroaktif sitesi Yunanistan hükümetinin aldığı son kararı Yunan gençlere sordu. Eğitimlerinin ve gelecek planlarının aksadığını ileri süren gençler yüksek işsizlik içindeki ülkede alınan kararı doğru bulmadıklarını düşünüyorlar.
İspanya'daki Navarre Üniversitesi Dış Politika uzmanı Michael Tankum, Türkiye'nin Afrika'da büyüyen diplomatik ilişkileriyle ilgili değerlendirmelerde bulundu. Etiyopya Yatırım Komisyonu'na işaret eden Tankum, Türkiye'nin Suudi Arabistan ve Çin'den sonra Etiyopya'nın en büyük ortağı olduğunu belirtti. Türkiye'nin Somali'de yollar inşa ettiğini ve büyük bir askeri eğitim kampı kurduğuna işaret eden Tankum, Türkiye Avrupa'ya odaklanması sonrası büyük ölçüde Afrika'yı görmezden geldi. Ancak son on beş yıldır Cumhurbaşkanı kıta ile bağların yeniden canlanmasına öncülük ediyor ifadelerini kullandı. Türkiye'nin Afrika'daki büyükelçilik sayısını iki bin dokuzdan bu yana on ikiden kırk ikiye çıkardığını ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yirmiden fazla başkenti ziyaret ettiğine dikkat çeken Tankum, Türkiye'nin Senegal ve Cibuti'ye de yatırım yapmasının kıtaya verdiği ekonomik ve jeopolitik önemi vurguladığını belirtti. Afrika ülkelerinin tercihlerini Türkiye'den yana kullanabileceklerini dile getiren Tankum, eski Fransız sömürge Afrika ülkeleri Fransa'ya alternatifler arıyor. Bir Fransız neo kolonisinden bir Çin neo kolonisine dönüşmek istemiyorlar. Türkiye onlara üçüncü bir yol sunuyor açıklamasında bulundu. Eski Kosova Başbakanı Ramush Haradinaj, Avrupa Birliği ülkelerine sert tepki göstererek tavırlarının değişmemesi halinde Arnavutluk'la birleşmeye gideceklerini söyledi. Sırbistan'dan iki bin sekiz yılında bağımsızlığını kazanan Kosova'nın Avrupa'da hala birçok ülke tarafından tanınmamasına tepki gösteren Kosova Geleceği için İttifak'ın Cumhurbaşkanı adayı Ramush Haradinaj seçim programını sunarken A B'yi suçlayarak önemli ifadeler kullandı. Arnavut asıllı eski başbakan, yeni A B D başkanının veya yeni Almanya şansölyesinin iki bin yirmi dört, yirmi beş veya yirmi altıda Kosova'ya ne söyleyeceği konusunda bir açıklama yapması gerekeceği gün gelecek. Bizden bir şeyler yapmamızı bekleyin. Dondurulmuş çatışmaya razı gelmeyeceğiz. Bizleri bölmelerine izin vermeyeceğiz. Arnavutluk'la birleşme referandumuna gideceğiz. Avrupalı ortaklarımız bizi neden bu kadar izole ediyor? Neden bizi bir kenara bırakıyorlar? Ve zaman zaman bize şunu söylüyorlar. Bunun için suçluyuz. Onların Kosova ile olan sorunu çözme havasına girmesini bekleyemeyiz diyerek adeta rest çekti. Birleşik Arap Emirlikleri merkezli El Arabiya televizyonunun yanı sıra pek çok Arap basın yayın organına yansıyan iddiaya göre Şam yönetimi ile İsrail arasında İran konulu gizli bir görüşme gerçekleştirildi. Haberlere göre İsrail ve Suriyeli yetkililer Lazkiye'deki Rus Hmeymim hava üssünde geçen ay bir araya geldi. Rusya'nın arabuluculuğunda yapılan toplantının ana gündem maddesi İran ve ona bağlı milis güçlerin Suriye'den çıkarılmasıydı. İsrail tarafının rejim heyetine İran ve milislerini ülkeden çıkarması karşılığında Suriye'nin Arap Birliği'ne dönmesinin kolaylaştırılması, İran'a olan borçlarının ödenmesi için Şam'a mali yardım yapılması, Batı yatırımlarının kaldırılmasına destek verilmesini taahhüt ettiği iddia edildi. Değerli dostlar, bir sonraki haber videomuzda buluşmak üzere. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet.